Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlere Cat6 kablo ve RJ45 jack'ı nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şimdi RJ45 pensesi var elimde bir tane. Bunun kesmeye ağızları da var ama ben bununla kesmeyi tercih etmiyorum. Ve içindeki kabloya da zarar veriyorum bazen. O yüzden falçata alıyorum. Bastırmadan şöyle etrafında bir dolaştırıyorum. Şöyle etrafında dolaştırdım. Dediğim gibi hiçbir yere zarar vermedim. Bunu kırınca otomatik açılıveriyor. Sonra bunları içindeki telleri şu şekilde ayırıyorum. Ayırdıktan sonra şu içinde bir tane kılavuz var. Onu kesiyorum. Sonra kabloları açıyorum teker teker. Şimdi renkler belli oluyor mu bilmiyorum ama ben size tarif edeceğim. İçinden 8 adet renk çıkıyor. Şimdi bunun sıralaması şu şekilde. Şimdi iki kabloyu da siz bağlayacaksanız bu tarafta nasıl bir sıralama yaptıysanız bu tarafta aynı sıralamayı yapabilirsiniz ama daha sonra sizden gelecek olan kişiyi uğraştırmış olursunuz. O yüzden standartlara uygun yapmanızı tavsiye ederim. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve. Sonra bunları alıyorum. Şöyle düzenli düzeltiyorum. Tekrar bakıyorum sıralamaya. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, kahve, kahve beyaz, kahve. Şimdi bunları bu şekilde ayırdıktan sonra şöyle kestim. Hiç sıralamayı bozmadan şöyle düzgün bir şekilde tutarak RJ45'in mandalı altta kalacak şekilde bunu yuvasına oturtuyorum. Evet arkadaşlar, bazı şeyler girmedi. Şimdi tekrar sıralamaya bakalım. Bunu evet. Şimdi uzun mesafede kabloyu bırakırsam otururum ama şu kablo da bütün olarak içine girsin istiyorum. <clears throat> Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, kahve. Tamam, sıralamada bozukluk yok. Tekrar uçları keselim. Şimdi yerine güzelce oturturduk. Dibe dayandığını gördüm. Karışıklık var mı ona bakıyorum. Bir karışıklık yok.
Aynen, bir karışıklık yok. Mandal altta. Pensenin de şu mandal girme yeri altta olacak şekilde sokuyorum. Zaten bunu bastırdığınız zaman şurada dişler çıkar. Dişler şu yüzeye basacak. Ona göre oturtun. Bastım. Biraz aşağıya kaydım soket. Tekrar bastım. Bir 3 sefer falan yokluyorum. Bu tarafı hallettik. Şimdi sadece bağlantı gösterecektim ama test aşamasını da göstereyim. O yüzden şuraya da bir tane bağlantı yapacağız. Falçatayla dolaşıyorum. Bastırmıyorum. Açıldı zaten şöyle yapınca. Bastırınca altındaki kabloya da zarar verirsiniz. O yüzden bastırmıyorum. Tamamıyla kesmiyorum yani. İz bırakıyorum sadece. Şimdi şuradaki ortadaki kılavuzu keselim. Kestik. Şimdi kablolarımızı açıyoruz tekrardan. Açtık. Şimdi sıralamamız neydi? Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve. Şimdi alıyoruz bunların hepsini. Sonra şöyle toparlıyoruz. Neydi? Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahve. Sonra bunları alıyoruz. Düz bir şekilde kesiyoruz. Sonra hiç ucunu bozmadan bir tane RJ45 alıp mandal altta kalacak, metal dişler bize bakacak şekilde oturtuyoruz. Şimdi oturturken karıştırmış olabiliriz. Turuncu beyaz bakayım. Evet, karışmış. Geri çektim. Tekrar bakıyorum sıralamaya. Şu an tamam, doğru. Şu uçları tekrar düzenliyorum. <clears throat> Tekrar hiç bozmadan. Evet, bu şekilde oldu. Benim amacım bunu daha da fazla açıp daha rahat sokabilirsiniz ama benim de amacım şu alt kısma kablom da girsin istiyorum. Geldim. Bir kere bastırdım, aşağı aldım biraz. Bir kere daha bastırdım, sonra bir kere daha bastırdım. Bitti. Şimdi bu kablo oldu mu, olmadı mı? Bunun testini nasıl yaparım diyecek olursanız ya sisteme takıp deneyeceksiniz, bakacaksınız ya da şöyle bir tane cihaz var. S-Link'in RJ45 RJ11 kablo testi. Şimdi bir tanesini şu tarafa, bir tanesini de şu tarafa takıyorum. RJ45 uçlarına takıyorum. Sonra cihazı off moduna, on moduna alıyorum. Sinyallere bakıyorum şimdi.
1 yanıyor, 2 yanıyor, 3 yanıyor, 4 yanıyor. 8 kablo var demiştik. 8'ine birden sinyal gönderiyor. Mesela atıyorum en başta ne vardı? Turuncu beyaz vardı. Turuncu beyazı gönderdiği zaman karşı taraf turuncu beyazdan alıyor mu diye bunu teker teker sinyal göndererek bakıyor. Şu an kablomuz gayet sağlam. Bütün sinyaller teker teker geliyor gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.